Sakarya'nın Hendek ilçesindeki havai fişek fabrikasının iki sahibi patlamaya ilişkin soruşturma kapsamında gözaltına alındı. Fabrikadaki patlamaya ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla fabrikanın sahibi iki kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Jandarma ekiplerince gözaltına alınan iki kişi ilçe jandarma komutanlığına götürüldü. Hendek ilçesi Yukarı Çalıca mevkisinde yaklaşık 15 dönüm alana kurulu havai fişek fabrikasında 3 Temmuz'da meydana gelen ve kentin birçok noktasından duyulan patlamalarda 7 kişi hayatını kaybetti, hastaneye kaldırılan 122 kişi ise tedavilerinin ardından taburcu edildi. Hastanelerde biri il dışında olmak üzere 4 kişinin tedavisi ise sürüyor. Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığınca patlamaya ilişkin soruşturma kapsamında gözaltına alınan sorumlu müdür, iş güvenliği uzmanı ve iki ustabaşı savcılıktaki sorgularının ardından gece saatlerinde çıkarıldıkları Hendek Sulh Ceza Hakimliğince taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan tutuklanmıştı.